Deniyor. Şu an Furkan Skype'la ilgilenecek bir şey de değil. Çok uzaktayız. Evet geldi. Annesi babası. Bilmiyor. Ankara siz havada değil misiniz ya?
Ne? Havadayız.
Havadaymışlar.
Evet, havada.
Volkan havada ya ajans.
Veriyoruz hatta şu an.
Tamam hadi tamam. Tamamdır.
Biz bir oraya geçsek senle. Yavaştan. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Geçeyim mi?
Megafon demişlerdi ama megafon yoksa yapacak bir şey yok.
Megafon yoksa
Geliyor. Geliyor. Bekleyelim. Bekleyelim. Beş dakika. Megafonu bekleyelim.
Megafon mu gelecek?
Evet.
biz yere mi geçelim?
Başlıyor. Başlıyor.
Başlamıyor. Biraz geriye çıkalım. Biraz daha geri.
Açıklamayı siz yapacaksınız.
Evet, ben yapacağım.
Sizi
Evet.
Evet, fotoğrafı kapatmayalım arkadaşlar. Arkada değil mi?
Nasıl olacak orada?
Nasıl olacak?
Pankartlarımız var.
O zaman biraz arka taraf kaysın, fotoğrafı çekelim.
Kameralar daha rahat görmesin.
Nasıl yapacağız?
Öyle fotoğraf kapanır Ayşe Hanım. Burası daha
Abi ver.
Çözmeniz gerekiyor.
Konuşmaya başlıyor. Biz de mikrofon. Nasıl? Yere çömelebilir miyiz?
Çekebilir misiniz arkadaşlar? Evet.
Şöyle alayım.
Tamam, başlayalım. Biraz yüksek ses.
Değerli basın mensupları, otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde şu an bulunduğumuz noktada yaşanan ve Türk siyasi tarihine kara bir leke olarak geçecek olan Sinan Ateş cinayeti hepimizin hayatından bir parça alıp götürdü. Bir eşi, bir babayı, bir evladı, bir kardeşi, bir dostu, iyilikte yarışan bir insanı hayattan koparanlar insanların inandığı değerleri de yerle yeksan ettiler. Eşimin şehit edildiği günden bugüne bizimle birlikte olan, hakkın, hukukun ve adaletin yanında duran herkese sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz ömrümüzü verdiğimiz davamıza canımızı da verdik. Buna rağmen bazı çevrelerin tavırları ve iftira dolu söylemleri bize bu aşağılık cinayet kadar ağır geldi. Babasız kalan iki evladımın hayat boyu yaşayacağı travmayı düşünemeyecek kadar gözlerini nefret bürüyenler şehidimizin arkasından sergiledikleri çirkin tavırla ölen ile uğraşmayı bırakan şeytanın bile nefretini kazandılar. Sinan bedenen artık aramızda yok. Hala dinmeyen öfkenizle ona yattığı toprağı da fazla görüyorsunuz. Kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla yaptığımız her açıklamada önce Allah'a, sonra devletimize olan güvenimizi dile getirdik, getirmeye de devam ediyoruz. Dış güçlerin oyunu diyenler oldu, seçim öncesi Türkiye karıştırılmak isteniyor diyenler oldu. Biz bunun böyle olmadığını bilmemize rağmen çirkin tezgahların bir malzemesi olmamak adına acımızı sinemize çekerek sakin kalan, sakinleştiren taraf olmayı tercih ettik. Biz istiyoruz ki devletimiz bir yıldır taşıdığımız bu ağır yükü omuzlarımızdan alsın. Biz yalnızca bir yıldır yaşayamadığımız acımızı yaşamak istiyoruz. Devlet babamız hesap sorsun istiyoruz. En başından beri adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun diyoruz. Adalet yerini bulmayınca ne mi olur? Bu sorunun cevabını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan en güzel şekilde veriyor. Unutulmamalıdır ki cezasız kalan her suç failini daha da azgınlaştırır. Hesap sorulmayan her cürüm yeni zulümlere davetiye çıkarır. Kamuoyuna yansıdığı üzere Bu alçak cinayetin failleri adli işlem gören kişilerle sınırlı değildir. Peki tespit edilen diğer faillerle ilgili olarak bugüne kadar neden hiçbir işlem yapılmamıştır? Olayın üzerinden bir yıl geçmiş olmasına rağmen soruşturma tamamlanıp neden dava açılmamıştır? Buradan sizlerin huzurunda başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Adalet Bakanımıza, İçişleri Bakanımıza, Ankara Başsavcısına, soruşturmayı yürüten savcılara, yargı camiamızın şerefli, namuslu hakim ve savcılarına sesleniyorum. İki tane küçük evladımın yetim kaldığını kimse unutmasın. Başka yavruların yetim kalmasına izin vermeyin. Herkes güven içinde yaşasın. İnanıyoruz ki adalet devletin temelidir. İdarecilerin görevi ise en başta adaleti tesis etmektir. Lütfen dışarıda elini kolunu sallayarak gezen tüm failleri bir an önce yakalayın ve adaleti tesis edin. Unutmayın ki eksik ve geç gelen adalet, adalet değildir. Siz değerli basın mensuplarının da bu davada bizden yahut bir başkasından yana değil, haktan, doğrudan ve adaletten yana haberler hazırlamasını rica ediyorum. Yok saymak, sessiz kalmak Türk basınına asla yakışmaz. Hepinize düşüncelerimizi paylaşmamıza vesile olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyor. Yarınki ikindi namazına mütakiben Bursa Emir Sultan Camii'nde şehit eşim Sinan Ateş ve bütün aziz şehitlerimizin ruhları için okunacak olan Mevlid-i Şerif'e tüm sevenlerini ve siz değerli basın mensuplarını davet ediyorum. Adaletle kalın, Allah'a emanet olun.
Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş bir yıl sonra ilk kez konuştu. Adalet adalet değildir dedi. Soruşturma sürecine ilişkin değerlendirmeleri vardı. Özellikle yirmi bir kişi soruşturma kapsamında tutuklu ama tespit edilmesine rağmen hala soruşturma eklenmeyen isimlerin de bir an önce işlem yapılması için çağrı yaptı.
Teşekkürler arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da derhal ifade
Geldiğiniz için tekrar tekrar ayaklarınıza sağlık.